Değerli arkadaşlarım, söyledim ya, toplumun her katmanıyla, her katmanıyla ilgileniyoruz. Her katmanıyla. Ne dedik? Sosyal kimlikler üzerinden siyaset yapacağız. Apartman görevlisi derdi varsa bize gelecek, biliyoruz. Manav bize gelecek, esnaf bize gelecek, derdi varsa çözeceğiz. Ya da biz de onun ayağına gideceğiz. Oturup konuşacağız. Çiftçi ayağına gidiyoruz, oturup konuşuyoruz. Kanaat önderleri, Türkiye'nin gidişinden rahatsız olanlar ayaklarına gidiyoruz, oturuyoruz, konuşuyoruz. Muhtarlar oturup konuşuyoruz. Geçen davet ettiler. Antalya'ya özel halk otobüsü bileşenleri. Birden fazla dernekleri var, üst çatı örgütleri var. Bunlar da bizim sorunlarımız çok. Acaba Kılıçdaroğlu bizim sorunlarımızı dinler mi diye. Tabii dinlerim dedi. Niye dinlemeyeyim? Bu ülkede yaşıyorsunuz. Direksiyon sallıyorsunuz. Alın teri döküyorsunuz. Hakkınız olan kârı alıyor musunuz, almıyor musunuz? Hangi derdiniz var, çözmek istiyoruz. Evet, çözümüne katkı vereceğiz. 22 bin özel halk otobüsü var. 22 bin. 60 bin kişi bu sektörde çalışıyor. Ailelerle beraber yüz binlerce kişi. Biz sahipsiziz diyorlar. Derdimizi anlatacak kişiyi bulamadık. Dedim hiç meraklanmayın. Derdinizi anlatacak kardeşiniz burada. Anlatın derdinizi ama ben buraya gelirken hazırlıklı geldim. Hem derdinizi dinleyeceğim hem çözümlerini anlatacağım. Çözümsüz hiçbir sorun yoktur. Bundan emin olmanızı istiyorum dedim. Değerli arkadaşlar, uygulama birliğinin olmadığını söylediler. 5 farklı statüde çalışan şoför olduğunu söylediler. Ücretsiz taşıma derdimiz var dediler. Evet, gerçekten de illere göre 15 ile 25 arasında ya ücretsiz veya indirimli yolcu taşıyorlar. 2008 yılından bu yana fiyatlar, 18'den bu yana fiyatlar hiç artmamış. Antalya'yı örnek verdim. Antalya'daki başkan 1.776.998 kişiyi bir ayda ücretsiz taşımışlar. Çünkü dijital ortamda kimin ücretli, kimin ücretsiz olduğunu tespit etmek mümkün. Ne kadar veriyorlar? Otobüs başına 1000 lira veriyorlar. Otobüs başına. Büyük şehirlerde 1300 lira, illerde 1000 lira, diğer yerlerde de Ankara, İstanbul 1300, diğer büyük şehirlerde 1000 lira, diğer illerde de 800 lira veriyorlar. Otobüs başına. Nasıl yaşayacak bu adam? Nasıl geçinecek? Böyle bir örneği yok değerli arkadaşlarım.
Onlara şunu söyledim. Sizin sorununuzu nasıl çözeceğiz diye. Bizi onlar şimdi dinliyorlar. Söyledim. Bizi dinleyin, çözümlerimizi anlatacağım. Bu konuda hazırlıklarımızı yapacağız. Grup başkan vekillerine talimat vereceğiz. Grup başkan vekilleri hazırlıkları yapacaklar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirecekler. Sorunlar nasıl çözülür? Bir, kesinlikle bir esnaf bakanlığı kuracağız ve sizin muhatabınız Esnaf Bakanlığı olacak. Şimdi muhatapları yok. Muhatapları yok. İki, özel halk otobüsleriyle ilgili mevzuat çok değişik. Herkes ayrı uyguluyor. Bunu tekleştireceğiz. Bir kanun çıkacak veya bir yönetmelik veya bir tüzük çıkacak. Bu konuda Türkiye genelinde uygulamayı tekleştireceğiz. Böylece herkes ne yapacağını bilecek. Üç, devlet veya hükümet. Efendim şunlar bedava binsin, emekliler veya engelliler bedava binsin. Eyvallah, bedava binsin. Ona karşı değiliz. Ama sen bedava binsin diyorsan şoförün sırtından değil. Devletsin sen, hükümetsin sen. Bedava bindirdiğin kişinin parasını sen ödeyeceksin. Onun sırtına binmeyeceksin. Zaten ne kazanıyor o? Eğer hükümet herhangi bir grubun ücretsiz binmesini istiyorsa bugünkü dijital ortamda var. Kaç kişinin bindiği, ne kadar seyahat ettiği hepsi var. Dolayısıyla onun parasını genel bütçeden karşılayacağız. 3. Özel halk otobüslerinin ve şoförlerinin müktesap haklarını, yani kazanılmış haklarını aynen koruyacağız. Öyle her önüne gelene plaka vermeyeceğiz. O plaka değerlendikçe o plaka o şoförün kıdem tazminatı olacak. Taksi plakası değerliyse özel halk otobüsü şoförlerinin otobüslerin plakası da değerli olmalı. Ve zam öyle birilerinin keyfine göre değil. Objektif bir kural belirlenecek. Objektif kurala göre enflasyon neyse ona göre her yıl zam yapılacak. Ve dolayısıyla bu çerçevede işler yürüyecek. Bunlar da alın terlerinin karşılığını alacaklar. Kamunun taahhüt ettiği ücret zamanında ödenmezse, bedava bindirdik, zamanında ödemiyor devlet. O zaman faiz ödeyecek. Şoföre faiz ödeyecek. Sahibine faiz ödeyecek. Yeni araç alınması lazım belli bir süre kullandıktan sonra. Yeni araç alındığı zaman KOSGEB veya Esnaf Kefalet Kooperatifi en az 1 milyon lira olmak üzere düşük faizli kredi verecek ve o insan da kendi otobüsünü yenileyecek. İnsanlar daha yeni, daha modern, daha güzel bir otobüse binmiş olacaklar. Halk otobüsü şoförlerine şunu söyledim. Dedim ki sizinle bir isim kardeşliğimiz var dedim. Bizim adımız Cumhuriyet Halk Partisi, sizin adınız da Özel Halk Otobüsleri. Dolayısıyla halk ikimizde de var ve temelinde halk oluşturuyor. Bu kardeşliğimiz de var.